Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün EA Yatırım'da sektörel analiz serisinin ikinci videosuyla karşınızdayız. Bu sefer ben soracağım, Emircan Arslan yanıtlayacak. Bu sektörel analiz videosunun konusu olarak da enerji sektörünü inceleyeceğiz. O zaman Emircan Arslan, hoş geldin öncelikle.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Normalde <laughs> sen soruyordun, ben cevaplıyordum ama bu sefer de böyle olacak. Bakalım sen benim sorularıma yanıt verebilecek misin?
Evet, roller değişmiş şu anda. Bakalım.
Öyle gözüküyor. Peki o zaman ben bir giriş yapayım. Türkiye'de enerji sektörü ekonomiye katkısı açısından Türkiye'nin kanayan bir yarasıdır. Her yıl cari açık verdiğimiz ve önemli bir bütçede cari açık verdiğimiz bir alan. Bu konuşmamızda dünyada ve Türkiye'de sektörün mevcut durumunu ele alarak sektörün gelişmelerinden ve ülke ekonomilerine katkılarından bahsedilecek. Türkiye'de enerji sektörünün gelişimi ve şu anki durumu irdelenecek. Son olarak da enerji sektörünün çözülmesi gereken sorunlarına ve geleceğe yönelik sektörel beklentilere değineceğiz. O zaman hazırsan birinci soruyla başlıyorum.
Başlarım hazırım.
Öncelikle en temelinden bir soruyla başlayayım. Nedir bu yenilenebilir enerji? Kaç çeşit enerji, yenilenebilir enerji türü var ve kaç çeşit enerji türü var hani normal olarak?
Yenilenebilir enerji nedir? Yenilenebilir enerji aslında kaynağını sürekli yenileyen şeylerden alan, kaynaklardan alan, doğanın sürekli kendini yenileyebildiği kaynaklardan ham maddesini alan bir enerji türü diyebilirim. Mesela güneş örnek verecek olursak doğuyor, batıyor, doğuyor, batıyor. Hani doğal olarak oluşumunu tamamlayabiliyor. Herhangi bir dış etkiye ve maruz kalmadan tamamlayabiliyor.
Yani bizim ürettiğimiz elektriği hiçbir zaman o kullandığımız kaynak bitmiyor. Sonsuz bir kaynağımız var gibi düşünebilir miyiz?
Düşünebiliriz ama maalesef şu an gelişen endüstriyle beraber aslında kaynakların da bitebileceğini görebiliyoruz. Mesela su açısından örnek verecek olursak barajlardaki su oranının sürekli düştüğünü yazın mesela insanların bayağı korktuğunu görebiliyoruz. Yani aslında sınırsız değil. Ama eğer doğru bir şekilde kullanabilirsek ve geri dönüşümünde zarar vermezsek kaynağımıza sınırsız.
Yani evet, fosil yakıtlar gibi yaktım bitti, kül oldu değil sonuçta.
Evet, fosil yakıtlar gibi değil.
Anladım. Peki bu totalde kaç çeşit enerji türü var? Hani yenilenebilir enerji var, fosil yakıtlar var, başka neler var?
Evet, şu an yenilenebilir açısından baktığımızda rüzgar enerjisi var, güneş enerjisi var, biyokütle enerjisi var.
O nasıl bir şey? Onlar
Biyokütle enerjisi de besinlerin, hayvansal atıkların, çöplerin kullanılmasıyla elde edilen bir enerji türü.
gayet ilginç bir enerjiymiş.
Evet.
O zaman ikinci soruyla başlıyorum.
Evet.
Karbon nötr nedir, ne demektir ve neden böyle bir şey vardır? Ne anlama gelir?
Yani şimdi karbon nötr aslında bir çeşit dengelemektir. Nötr dediğimizde karşımıza artı ve eksiler çıkmakta. Artılar yapılan olumlu işler, eksiler de zararlı işler. Firmalar mesela sizin bir firmanızı düşünelim. Demir çelik endüstrisinde demir üretimi yapan bir firma olduğunuzu düşünelim. Bunu işleyebilmek için öncelikle kömürleri yakmanız lazım. Ve bunun sonucunda da doğaya belirli bir oranda karbondioksit salınımı yapıyorsunuz.
Evet.
Doğru mudur? Ve bunun sonucunda aslında burada sizin bir eksi bakiyeniz oluşuyor. Karbon anlamında. Bunu dengelemek için de çeşitli prosedürler var. Çeşitli yapabileceğiniz aktivistler var. Ne mesela? Mesela ağaçlandırma politikası. Siz bir ağaç diktiğinizde aslında karbon oranını düşürüyorsunuz atmosferdeki. Karbon salınım miktarını düşürüyorsunuz. Bu da sizin artı bakiyenize yazıyor. Bunların dengelenmesiyle oluşan sisteme karbon nötr politikası diyoruz. Tabii bu artı kısımda farklı önlemler de var. Farklı yapabileceğimiz şeyler de var. Mesela güneş enerjisi santrali, rüzgar enerjisi santrali veyahut daha çok karbon sertifikası çıktı son yıllarda biliyorsunuz.
Evet, nasıl bir şey onu da açıklayabilir misiniz?
Karbon sertifikası da mesela sizin yine tam tersi bir alanda işlem yaptığınızı düşünün. Daha çok doğaya yönelik, çevreci bir işlem yaptığınızı düşünün. Orada yaptığınız pozitif işler aslında belgelendiriliyor. Tabii bunun çeşitli aşamaları var. Ve size karbon sertifikası veriliyor bu sayede. Siz de bu sertifikayı B firmasına, daha az çevreci işlem yapan firmaya satıyorsunuz. Bu sayede B firmasının negatifleri pozitife yaklaşmış oluyor ve karbonu dengelemiş oluyorlar. Mesela ülkemizde bazı firmalar, bir tane firmayı incelemiştim. Yaklaşık 5 milyon dolar civarında ilk 9 ayda karbon sertifikası gelirine sahip mesela. Çeşitli firmalarımız da var.
Sadece o sertifika sayesinde.
Yani sermayenin gelecekte büyük oranda bu kısma akacağını düşünüyorum.
Anladım. Çok önemli bir dipnot. Peki bir başka soruya geçiyorum. Onca batılı ülkeler zamanında enerjilerini üretirken sürekli doğaya zarar verdiler. Böyle termik santraller olsun, diğer santraller olsun. Ve şu an bunu engellemek açısından yenilenebilir enerjiye bir dönüşümleri var. Kendi sanayisine oturtamamış Türkiye, daha sanayisini tam oturtamadan neden yenilenebilir enerjiye konusunda baskıya uğruyor? Bu sanayimizi daraltmaz mı? Yani şu an şöyle bir şey var Avrupalı ülkelerde. Hani sen Türkiye'ye çok çevreci değilsin ya da çevreci olmak zorundasın ki ben senden ürün alayım gibi dayatmalar geliyor artık Avrupa Birliği'nden.
Evet.
O tarz şeyler oluyor. Ve hani biz Türkiye olarak gelişmekte olan bir ülkeyiz ve gelişmekte olan ülkelerin en önemli ihtiyacı enerji ve enerjisi sürekli enerji ihtiyacı artar ve artar yani. Biz bu artan enerjiyi kolay bir şekilde karşılamak için belki diğer ülkelerin yaptığı gibi termik santraller vesaire kurup daha sürekli sürdürülebilir, yani sürdürülebilir çevre açısından olmasa da elektrik üretimi açısından sürdürülebilir bir enerji kaynağı elde ederek çok kolay bir şekilde sanayimizi büyütebiliriz. Ki Avrupalılar böyle yaptı zamanla. Peki biz bu baskıya uğrayan bizi zarara sokmaz mı? Neden böyle bir ikiyüzlülük var gibi sorayım ben size.
Evet, ikiyüzlülük önemli kavram. Burada gerçekten önemli. Neden önemli? Mesela Paris İklim Anlaşması'na baktığımızda bunun sonuçlarını görebiliyoruz. Mesela ufak bir örnek vermek istiyorum.
Orada sera gazı yüksek olan ülkeler bunu azaltma peşinde. Ama mesela Almanya'yı düşündüğümüzde bazı firmaları, Almanya'ya ait bazı firmalar, Alman firmalar yurt dışında kömür işletmeciliği yapıyor. Bu Almanya'nın hanesine mi yazılacak yoksa o fakir ülkenin hanesine mi yazılacak? Bu şekilde bazı durumlar net değil. Yani biz de buna imza attık biliyorsunuz ki.
Evet.
Bu bizi ileride birkaç bazı tehditlerle karşı karşıya bırakabilir.
Yani adam bazı fakir bölgeye gidiyor, her türlü o ülkeyi kirletecek ve sera gazı sağlayacak şey yapıyor. Ama o işin sonunda kazandığı parayı gene ülkesine götürüyor. Alman firması atıyorum. Almanya'ya götürüyor parayı ama o ülkeye hane yazılması evet gerçekten çok kötü bir şey yani. O ülke açısından ve diğer ülkeler açısından.
Yani keza Bora Bey, biliyorsunuz ki dünyada bu işin zirvesinde olan ülkeler Çin, Amerika Birleşik Devletleri gibi gelişmiş ülkeler, sanayisini oturtan ülkeler ki Çin sürekli bir büyüme evresinde, çok yüksek miktarda karbon emisyon oranları çok yüksek. Yani aslında onların çok daha dikkatli olması gerekiyor bize göre. Ama tabii küresel piyasayı yönlendirmek için onlar bu işin başını çekiyor. Çeşitli oluşumlar sağlayarak, zirvelerinde bulunarak hani işi yönlendirme aşamalarında. Çünkü bu çok yeni bir sektör. Bir rüzgar türbini yapmaya kalkıştığınızda büyük meblağlarla karşılaşıyorsunuz. Veya güneş enerjisi projesi yaptığınızda yine aynı şekilde. Ve Çin bu alanda büyük gelirler elde ediyor. Keza Avrupa ülkeleri de büyük gelirler elde ediyor. Dediğim gibi mesela ne demiştiniz? Gelişmekte olan gelişmiş ülkeler zaten sanayisine oturmuş. Artık rahat bir şekilde o alana yönelebilirler. Mesela Almanya oturtmuş, o alana yönelebiliyor ve karbon kredisi, karbon sertifikası satabiliyor. Bizim ülkemize baktığımızda daha önce örnek vermiştim. Mesela sizin bir demir çelik fabrikanız var. Siz oradan bir gelir elde edeceksiniz. Ama eğer bu geliriniz çevreci bir üretim metodu sonucu oluşmamışsa ne olacak? Dışarıya gidecek para. Çünkü neden? Çevreci bir ürünü ortaya çıkartmadınız. Çevreci bir yaklaşımla çıkartmadınız. Oradan senin ürettiğin ürünün parası onlara gidecek. Sen büyüyemeyeceksin. İki ileri bir geri bir şekilde gideceksin.
Yani biz gene gelişmemiş olarak kalacağız. Biz gelişmeye çalışırken ekstradan zorlanacağız ama onlar gene rahat bir şekilde gelişmişliklerini koruyacaklar. Rahat bir şekilde gelişecekler, para kazanacaklar. Gene zorluğu biz çekeceğiz. Bizim gibi ülkeler çekecek anladığım.
Evet, zorluk bize her alanda karşımıza çıkar zaten. Ona alıştık. Ama ben inanıyorum ki bizim firmalarımız bu konuları çok iyi biliyor. Geleceğin hangi alanda daha önde olduğunu biliyor. Geleceği biliyor daha doğrusu. Bunun için her türlü hazırlığı yapacağız. Ve biz de onların karşısında dimdik duracağız bu konuda. Ben buna inanıyorum. İnancım tam.
Umarım, umarım. Güneş enerjisinden bahsettiniz. Türkiye coğrafi konum olarak güzel bir yerde. Gayet güzel güneş alabilme kapasitesine sahip bir coğrafyada. Peki biz bu panelleri, güneş panellerini en temelinden en sonuna kadar, kurulumuna kadar ya da bu güneş panellerinin tüm iç dizaynına vesairesine, iç ham maddesine kadar sıfırdan kendimiz üretebiliyor muyuz? Türkiye olarak bunu yapabilme kapasitemiz var mı?
Öncelikle bunu yapabilme kapasitemiz var. Şu an ne durumdayız?
Gayet güzel.
Şu an İlk olarak panellerin ana hücresi silisyumdan yapılıyor ve silisyum da maliyetin bir büyük kısmını oluşturuyor ve ithal ediliyor dışarıdan. Daha sonra silisyumlar birleştirilerek ingot denen malzemeyi oluşturuyor. Daha sonra onlar çok ince dilimlere ayrılarak wafer'lar oluşturuyor. Onlar da daha sonra hücre dediğimiz komponenti oluşturuyor. Biz bunu ne şekilde yapıyoruz? İlk olarak hücre üretiyoruz. Ama şu an çok çok az miktarda. Daha çok dışa bağımlıyız bu konuda. Hücre üretimine destek veriliyor şu anda. Yani o alanda da firmalarımızın, bazı firmalarımızın
Bu konuda devlet teşviği var mı? Hücrelerin.
evet, hücre üretimi konusunda devlet teşviği var.
Hücreler. Gayet iyi.
Bazı firmalarımızın girişimi var. Şu an hücre üretimimiz de var ama bu daha da artacak ve artmak zorunda.
Şu an yeni başladık. Büyüyeceğiz.
Ama çok daha büyüyeceğiz. Çok daha nasıl büyüyeceğimizi birazdan söyleyeceğim size.
Tamam. Merakla bekliyorum.
Sonra panele geçelim. Panelde de yine üretim, çok büyük bir üretimimiz var. Panel kısmında aşırı bir üretimimiz var ve bu da Çinli üreticilere antidumping uygulayarak yerli üreticiler teşvik ediliyor. Yani yerli panel üreticileri,
Bu bahsettiğiniz şeydi galiba. Bu Avrupa Birliği ekstradan Gümrük Birliği Antlaşması'nda olduğumuz için Avrupa Birliği içine paneller konusunda bir anti-dumping dediğimiz, yani ekstra bir gümrük vergisi çıkartıyor.
evet. Evet.
Bu sayede iç piyasa destekleniyor. Bize Avrupa Birliği Gümrük Antlaşması'nda olduğumuz için bu anti-dumping'den olumlu bir şekilde faydalanabiliyoruz.
Evet, yani Çin'le ABD arasındaki ilişki bize yarayabilir gelecekte. Dediğiniz gibi Çin'e bir antidumping uyguluyorlar ve onların alabileceği
Azalmış oluyor.
pazar bize dönüyor. Yani biz onlara satacağız. Avrupa'ya biz panel satacağız gelecekte. Şu an satıyoruz ama daha çok satacağız.
Anladım.
Sonra panel üretiminden bahsetmiştim. Bir de güneş enerjisi sektörünün geleceğinden bahsetmek isterim Türkiye açısından.
Tabii.
Türkiye çok güzel bir konumda. Yani güneşlenme süresi çok yüksek. Katsayı olarak aldığımızda 4x ise güneş enerjisi güneşlenme süresi Almanya'da çok daha aşağısında. Ama verilere baktığımızda bizim kurulu gücümüz Almanya'nın yaklaşık 6'da 1'i. Yani inanabiliyor musunuz? Çok çok düşük.
Yani gerçekten çok az. Ama arttırırsak Almanya'dan bile bu konuda daha daha önde,
Bizim kapasitemiz Almanya'nın çok çok ötesinde bir kapasitesi.
çok önde olabilir.
Ama hedef kapasitesi. Bunu yapmamız lazım. Şu anda mevcutta Almanya bizden çok daha önde. Ama biz onları geçeceğiz bu konuda. Çok daha önlerine geçeceğiz. Umarım geçeriz yani.
Geçeriz, geçeriz gibi gözüküyor.
Geçmemiz gerekiyor çünkü düşünseniz yani cennet bir ülkede yaşıyoruz. Bizim gibi coğrafyası güzel, dört mevsimi olan bir ülke var mı?
Bu kadar. Yok herhalde.
Yok herhalde.
Bu Türkiye'den başka cennet bulamayız tabii.
Evet.
O zaman ben size son soruya geçeyim. Borsadaki enerji sektörüyle alakalı hisseler var. Bu hisselerden kısaca bahsedebilir misiniz? Ve bu şirketler hangi alanda faaliyet gösteriyor? Ne alanda büyümeler yapıyor? Ne alanda yatırımlar yapıyor gibi bir soru yönelteyim ben size.
Borsaya açılan firmalarda ben şunu gözlemliyorum. Daha çok geleceğe bilebiliyorlar ve ona göre adım atıyorlar. Yatırım planlaması oluşturuyorlar. Bunu yapmayan firmalar da var. Zaten bunların ben takip edilmesini de sevmiyorum. Daha çok geleceğe yönelik işler yapan firmaları takip etmek lazım bu konuda.
Anladım.
Dediğim gibi birçok firma, yani benim takip ettiklerimin çoğu neredeyse hani o geleceğin sektörüne doğru çalışmalar yapıyor.
Yeni bir enerji alanı.
Yenilenebilir enerji alanında elektrikli araçlar, Bu karbon emisyonlarını çok iyi biliyorlar ve gelecekte nasıl bir oluşumla karşılaşacağını biliyorlar ve ona göre hareket halindeler.
Nasıl bir potansiyeli olacağını.
Mesela keza batarya teknolojisi. Bunun içinde çeşitli firmalar var. Çalışma yapan firmalar var.
Kimler var mesela batarya için?
Batarya için şu anda benim bildiğim Kontrolmatik Enerji'nin somut adımları var. Üretimleri başlayacak. Evet.
Fabrika olarak batarya üretme konusunda.
Evet.
Evet.
Yeoteknoloji'nin somut adımları var.
Onlar da batarya üretiyor.
Evet, batarya hücreleri üretecekler.
Hı hı.
Ya diğerlerinin de gerçekten bu alanda mesela güneş sektörü alanında da
Peki çok özür diliyorum kestim. Güneş paneli hücresi üretenler var demiştiniz. Bunlardan borsaya açık olan var mı? Ya da bu alanda büyüme yapacak olan?
evet borsaya açık olan var. Hücre üretecek. Smart güneş teknolojileri hücre üretmeye başlayacak. Çeşitli fazlar 3 faz halinde ama ilk önce birinci faz devreye alacaklar. Üretim başlayacak ondan sonra.
Bu fazla kapasite olarak mı?
Evet, kapasite kısım kısım.
Anladım. Tamam.
Her alanda iş yapıyorlar ve hani verimliliği artırıcı çeşitli Ar-Ge yatırımları da mevcut. Bu da çok önemli. Bir panel verimliliğini düşündüğümüzde %20 verimliliği olan panel de var, %40 verimliliği olan panel de var.
Anladım. Evet, gerçekten çok fazla bir fark var.
Bunun için de gerçekten firmaları mesela incelediğimizde hisse fiyatlarından daha çok hani firmanın geleceğine odaklanmamız gerekiyor. Veyahut
Panellerinde verimliliği arttırıyor mu? Ar-Ge ona yatırım yapıyor mu? Kapasite artışlarını yapacak mı? Daha fazla panel üretmeyi planlıyor mu? Evet, güzel konular bunlar gerçekten.
evet bir de şöyle hani gelecekte gerçekten büyük bir rekabet olacak.
Dikkat edilmesi gerekiyor.
Yani sen sök tak çalıştırla bir yere varamazsın.
Doğru.
İlave bir şeyler yapman lazım. Seni diğerlerinden ayıran bir özellik olması lazım.
Evet, gerçekten çok önemli bir konu.
Evet.
Ona bir çok önemli bir konuya değindiniz.
Özgünlük.
Ve son olarak da karbon sertifikası satan tarzda bir firmalarımız var mı? Onlardan bahsetmişsiniz.
Evet, karbon sertifikası satan firmamız var. Şu an Borsa İstanbul'da işlem gören firmamız. Biotrend Enerji dediğim firma oydu aslında. Geçen sene de belli bir karbon sertifikası geliri vardı. Bu sene de baktığımda var.
Anladım.
Yatırımcı sunumunu incelemiştim. Orada gördüm. Yaklaşık 5 milyon dolar seviyesinde ilk 9 aylıkta.
Gayet iyi.
Güzel bir gelir ve ülkemizin hani Allah'ın bize verdiği güneşi bize para olarak dönebiliyor yani. Güzel bir şey.
Evet, gerçekten de güzelmiş. Evet, o zaman benim sorularım bu kadar da hepsine cevap verdin Sayın Emircan Bey.
Vermeye çalıştık diyelim.
Yok, gayet de güzel cevaplardı. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Sektörel Analiz serisinin ikinci videosu olan enerji sektörünü incelemesinde ben sordum, Emircan Arslan yanıtladı. Videomuz,
Sonlandırmadan önce 2024 umarım ülkemiz için çok daha verimli bir yıl olur. Ülkemiz adına, vatandaşlarımız adına.
evet, maalesef 2023 yılı ülkemiz için hiç güzel olmadı. Şubat'ta başlayan deprem, 6 Şubat'ta olan Kahramanmaraş depremi, ardından gelen seller, ardından bu son zamanlarda özellikle 12 şehit haberimiz var. Yani ülkemiz için çok da mutlu bir yıl olmadı. Umarım 2024 güzel bir yıl olur diyelim.
Ümit var olmak dileğiyle.
Sorunsuz bir yıl olur bizim için. Herkese mutlu yıllar, mutlu seneler diyelim o zaman. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.